Selamünaleyküm dostlar. Kanalıma videoya hoş geldiniz. Güzel bir İstanbul sabahından herkese merhabalar. Bugün size erkek mavi kaldıracağım. Kuşu yeni yeni itmanlıyoruz. Hayvan da yeni yeni çökmeye başladı. Şöyle kuşu size göstereyim. Güzel bir erkek mavi. Kuşu kupaya hazırlamaya çalışıyoruz. Bir dakika kardeşim. Bir dakika Satı kardeşim be. Satı kardeşim heyecanlı. Şöyle açığa geçeyim de hayvanın şeyini görelim. Çıkışını görelim. Güzel de videolayalım. Kuşu ilk defa, ilk defa değil de yani ilk defa videoya çekiyorum. Ee, kuşu şu anda kaçıncı uçuşumuz teke? Bugün dördüncü uçuşu. Evet, bugün dördüncü uçuşu. Evet Satı kardeşim, startı verebilirsin. Haydi bakalım. Haydi bismillah. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle bakalım. Yaklaşık otuz metre kalktı dostlar. Bunlar da Satı kardeşimin dolapçıları.
<laughs>
Satı kardeşim de dolapçılarla, dönüş kuşlarıyla uğraşıyor dostlar. Şu an burada üç dört kişiyiz. Hep beraber kuş besliyoruz burada. Alan geniş, arazi geniş. Satı, bunların içinde Makedon var mıydı? Makedon muydu sen?
Makedonya, Kosova yok.
Ha, Kosova değil mi seninki?
Onlar damızlıkta üretimde. Şu an bunlar da işte e, onları yavrularına eğitmek için bunları bıraktım sadece.
Bunları mı bıraktın?
E, iki takım var, üç takım. İki takım da orik var.
Ya bunlar uç, uçum heyeti ha?
Bunlar uçum yani, uçuracaklar. Bunlar da güzel dönüyor ama orikler mesela kayık yapıyorlar.
Şu oriklerin özelliği ne?
E, Kosova dönmeye başladıktan sonra e, oriklerle atacağız işte.
Hı hı.
Hani dolapçının yanında attığı zaman şimdi Kosova dönmeye başladı mı çıkamıyor, dönüşten düşüyor. Dolapçıda olduğu zaman yanında hareket yaptığı zaman Kosova direkt dönüş yapıyor. Bu sefer olduğu yere düşüyor. Şimdi orikleri getirdik biz de düz uçsun diye. Ben alttan pırıltıyı atana kadar bu orik onu dümdüz uçuracak. O, o amaçla.
Evet.
Yani havada kayık yaptıracak.
Dostlar, yakında Satı'yla da güzel bir video yapacağız inşallah.
Bak üç tane origimiz uçuyor mesela. Bunlar şu anlık nefeslendirme ama.
Satı'yla da yakında güzel bir video yapacağız. Dönüş kuşları hakkında. Hatta dönüş kuşunun ustası sevilen bir abimiz var. Onun ismini söylemek istemiyorum. Sizlere sürpriz olsun. Yakında onunla da güzel bir video yapacağız. Güvercin camiasında dönüş kuşunda sevilen bir insan.
Yakında onunla da güzel bir video yapacağız. Dediğim gibi kuşumuz havada. Kuş sefere geldikçe ben de sizlere çekmeye çalışacağım dostlar. Dostlar kuşumuz daha demin iki tane sefer yaptı. Kuşumuz daha alçalmamış. Bayağı üstten çalıştı hayvan. Havada bir fişeğe başladı mı yirmi yirmi beş metre uzuyor. otuz metrede yapıyor. Ha, çöktü. Bakalım giriyor mu? Yapamadı bir şey. Kuşun daha alçalması lazım. Şöyle güneş var. Güneşten dolayı kısıyorum. Elimi koyuyorum da göremiyorum çünkü kuşu. bir, iki, üç, dört. Güzel çalışmaya başladı dostlar. Kuş daha yeni dediğim gibi. İnşallah olur. Kuştan beklentimiz var. Olursa bizi harbi sevindirir. Olmazsa da yine çay koyar devam ederiz. Sıkıntı yok yani. Devamı da geliyor arkadan. Ay maşallah. Güzel uzattı. Üstten aldı ama güzel uzattı. Dostlar kuş alçalmıyor. Alçalmak için daha biraz zamanı var. Ben yine videolarını çekeceğim, sizlere yansıtacağım. Girdi. Güzel. Ser alçalttı bayağı kendini. Güzel. Aferin oğluma be. Aferin be oğlum. Ey maşallah. Hala gidiyor. Maşallah. Harbiden güzel bol taklalı bir seferdi.
Güzel. Dostlar kuş uzatma gerçekten uzatmaya başladı. Çökmeye de başladı diyebiliriz kuşa. Hayvan dört beş metreye rahatlıkla çöküyor şu anda. Yakında metreye de girer. Evet girdi. Kafayı soktu metreye. Maşallah. Alçaldı bu sefer. İndiremedi dostlar. İnmeye geldi hayvan. Hala devam ediyor havada. Hala gidiyor ağacın arkasında ama. Kuş inmeye geldi daha demin. İnemedi. Kuş yavaş yavaş oluyor dostlar. İnşallah istediğimiz gibi çıkar da kuşu kupaya atarız. Olur ama bu kuş. Gün gün üstüne koyuyor. İndiremedi. Çok yukarıdan indirmeye çalıştığı için hayvan indiremiyor.
Arkadaşlar kuşumuz kuş başarılı bir şekilde hedefine indi. Güzel bol taklalı indi. Kuş zaten dostlar hazır bir kuş değil. Sadece kuşu idmanlıyorum ben. Ama kuş gün gün üstüne koyuyor. Gün gün üstüne koyuyor. Gelişmeye açık bir kuş. Kuşumuz erkek. Kuşu antrenmanlıyoruz. Güzelce antrenman veriyorum kuşa. Düzenli bir antrenman. Kuş, kuş yani oyunu düzelttiği zaman, tam oturduğu an direkt kuşu kupaya atacağız dostlar. Hayvan fişeklerini uzatmaya başladı. Güzel hareketler yapmaya başladı. Dostlar inşallah videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenip ve kanala abone olursanız bizleri sevindirirsiniz. Kuş hakkında da yorumlarınızı videonun alt kısmında bize belirtirsiniz. Biz de sizin görüşlerinizi de değerlendiririz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videonun devamı için kanala abone olup yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Selametle.